Yeah. Check it out.
Selamlar arkadaşlar. Hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün Zenit aşamasının ikinci günü. Ben biraz askeri bastım bu arada. Başka girenler de olacak. İki kişi daha girecek bizim krallıktan. Bundan dolayı dükü bölüşüyoruz. Yalnız şimdi ben ne kadar kalmış? Bakalım. Şöyle 2 saat 28 dakika var. Büyük ihtimalle bu 28 dakikayı da birisiyle paylaşırız. Birileri basıyorlar şu anda zaten. Ben son durumu göstereyim size. Uncle amca var burada. Uncle amca değil. <laughs> Julie amca var burada. Julie amca da alacağını söyledi. O bir balina. O alır. Allah bunların evlerine taş mı yağdırsın diyeyim, ne diyeyim. Bu arkadaş çıkmış. Bu da balina. Kontrol ettim bu arada arkadaşlar. 157 milyon falan olması lazım. Bu arkadaş da büyük ihtimalle alacak. Çünkü bir günde zaten 40 milyon gücünü basmış. Hani eminim ki pushlayacaktır. Alacaktır yani bunu. Julio amca da alır. O da bir balina. O da çok fazla paketler çeken birisi. Bu arkadaşla konuştum. Ne kadar doğru bilmiyorum ama 35 milyona kadar pushlayabileceğini söylüyor ellerindeki hızlarla. Baba Ekrem, Ekrem Babuş. İzliyormuşsun bu arada, konuştuk. Ben özelden de yazdım. Ne kadar güç basabileceğimi söyledim. Belki görmemiştir, haberi yoktur YouTube'dan diye. Umarım alabilirsin. 10 milyon 740k puanla bilemiyorum. Çok yakın çünkü buralar indirirler oradan. Umarım bir 30 milyona kadar pushlayabilirsin. Bilemiyorum ne kadar yapacaksın ama inşallah alırsın Baba Ekrem. Biz şimdi ne yapacağız arkadaşlar? 13.9 milyonla kapatmıştık. 13 milyon 900k ile kapatmıştık ilk videomuzu. Ben bu sırada bu arada biraz bastım askerleri. Çünkü inanın o kadar zor oluyor ki, o kadar zor oluyor ki nasıl yaptığımızı şu şekilde göstereyim ben size. Bir tur basacağım böyle düksüz, dük istemeden. Şurada çok şükür ki bir şey mi diyorsun Uğur?
Yok hayır, ben
Aleykümselam.
mekanın sahibi geldi.
Okan geldi. Burada çok şükür ki %15 buff'ımız çıktı. Krallık buff'ını da açtırdık. Düksüz bir kez yapacağım arkadaşlar. Arada 40 dakika oynuyor bu arada. Dük varken 12 saat 41 40 dakika 12 saatte basıyoruz. Pardon 11 saat 23 dakikada basıyoruz. Dük yokken 12 saatte basıyor olmamız lazım. Şimdi kontrol edeceğiz zaten. Şöyle ben bir tanesini iyileştireyim hemen, bitireyim hemen göstereyim size. T4'leri T5'e çeviriyoruz ve 12 saat. Gördüğünüz gibi dükü aldığımda da 11 saat 23 dakikaya düşüyor bu süre. Tabii ki dükle basacağım. Çünkü elimizdeki hızlar zaten dün de göstermiştim. Şu şekilde göstereyim. Elimizde yeteri kadar hız var. Rezervlerimiz var. Bakın burada nereden baksan 200, 400 buradan 600, 680, 700 diyelim, 748, nereden baksanız 820, 815, 820K falan direkt olarak biz rezervle zaten çevirebiliriz. Ama bunları son aşamaya kadar bekleteceğiz. Son aşamada baktık çünkü alttan çok hızlı pushluyorlar. Biz 2K 2K çevirerek bunları yakalayamayız. Adamları yakalayamayız ki mesela gösterebilecek miyim Uncle amcanın aldıklarını? Mesela gücün zirvesini çekiyor adamlar. Aa, bak Uncle Julio. Bu adam çekiyor gücün zirvesini. Gücün zirvesinde zaten altın paket kısmında 3 tane 50K'lık rezerv var. Ekstradan hız geliyor. Zaten bu adam gün içerisinde tepeden tırnağa olsun ya da başka sandıklar olsun alan bir adam. O yüzden adamın elinde zaten hızlandırma var. Dolayısıyla rezerv de var. Mesela bu adam bizi bu şekilde ezer de geçer. Diğer balinalar da bu şekilde girebilir. O yüzden ben 2K 2K olabildiğince bitirmeye devam edeceğim ve elimizde rezervlerimizi tutacağız. Ta ki son güne kadar. Son gün ne olur bilmiyorum. Ne kadar puan, yani hızlarımın da hepsini bitirmek istemiyorum aslında. Çünkü puanları böyle dengede tutacağım. Şu anda 2 saat boyunca elimden geldiğince basacağım. Tahmini olarak 25 milyona kadar pushlayabilirim diye düşünüyorum. Bugün içerisinde. Çok uzun zaman alıyor ya. İnanın çok uzun zaman alıyor. Mesela ben sizin gözünüzün önünde basmadım. Bu şekilde basıyorum. Bakın arkadaşlar bir tane bitireyim. Bir tane bitireceğim. Bakın daha elimde neler var. Yani bir sürü hız var. Şöyle yavaşça geçeyim. Bir sürü hız var daha yani. 6400 tane bir saat sadece genel hız var. 5 dakikalar, 1 dakikalar çok fazla. 5 dakikayla bitireyim mesela. 143 tane <laughs> istiyor. 33.000 tane zaten eğitim hızım böyle var. Devam. Mesela bitirdi. Ne kadar güç geldi bana burada? Yani ve daha yani ne kadar çevireceğimiz, ben çevirmiş halim bu arada 771, 100. Ya nereden baksanız 3 milyona yakın bir çevireceğimiz asker var. Ve dediğim gibi 13.9 milyonla kapatmıştık. Şu anda tekrar son kez kontrol ediyorum. 16 milyonuz biz şu anda. 13.2.1 milyonluk ben zaten basmışım video öncesinde. Şu anda video öncesi sizi yine bilgilendiriyorum. Video sırasında yani büyük ihtimalle 2 saat boyunca basarız. Video bittikten sonra yine son durumu bir göstereceğim size. Bugünün videosunu da bu şekilde kapatmış olacağız. Şimdiden sizlere iyi seyirler diliyorum. Arkadaşlar çok küçük bir buraya geçiş yaptım. Bu arada şu an saat akşam 7. Biz videoya bir yandan Okan diğer hesap için askeri eğitmeye devam ediyor. Ben biraz yoruldum. Ve bu video için şöyle bir şey daha düşündüm. Hani bugünlük gelen altın sandıkları ya da yani Kadir abinin hesabından beklettim özellikle. Bugünlük gelen sandıkları göstermek için. Bakın Uncle Julio. Az önce ben bunu şeyde de söyledim. Gücün zirvesine gireceğini de söyledim. Adam balina işte. Gücün zirvesi paketlerini bitirdi. Savaş makinesi yani eğitim hızı gelen paketleri bitirdi.
Yani daha çeker belki. Bakın burada da gücün zirvesi son paketi olması lazım. O aldığı altın sandık. Burada da bahar sıcaklığı var bir tane. Onun ismi açık gerçi. Kendi görünüyor ama. Bu arada tabii Kadir abinin geceden beri çekilen paketler değil bu. Kadir abi sabah girmiş bir kere oyuna ve şuradaki paketleri falan da açmış. Yani bugün nereden baksanız bir 12-13 tane falan altın sandık geldi. Yanlış saymadıysam. Şimdi ben bu paketleri açayım. Çok küçük bir şekilde bunun da bir videoya bunu da videoya ekleyeceğim. Ortaya bir yere ya da başa eklerim. Başa mı eklerim? Sona mı eklerim? Sona eklerim herhalde. Yok sona eklemem. Ortaya ekleyeceğim ya işte. Okan bir an sen basıyorsun değil mi bu sırada?
Basıyorum basıyorum.
He, Okan basmaya devam ediyor.
Buff yok ama.
Yani bitmiyor arkadaşlar. Yani 12 saat bitmiyor kardeşim. Hız bitmiyor yani. Ben kendi hesabım için ne yapacağım çok merak ediyorum.
Bir de 3 milyona yakın T4 çeviriyoruz. Kolay olmuyor ya.
Bak 3.2 milyon T4 çevireceğiz.
Kolay olmuyor.
Bu arada biz yaklaşık bir 300K falan rezervlerimizi kullandık. 300K'lık rezervlerimizi falan kullandık ve o 300K'ya full T5 bastık. Ben şimdi video arasında size göstereyim. Şu anda gücümüz, zirvedeki gücümüz bu halde. 26 milyon 859K puan yaptık ama basmaya devam ediyor Okan. Yani gidebildiği kadar devam edeceğiz. Biz burada ne kadar kalmış? Bakalım. 44 dakika kalmış. Şu anda buff bizim üzerimizde değil. Bad shit, yani 3 kişi, bir kişi daha girecek bizim krallıktan. Şu anda buff onun üzerinde. Girecek Türk arkadaşlar varsa bu etkinliğe bizim anakaramızda bulunan işte Babuş Ekrem mesela ya da onun gibi girecekler falan varsa iki tane balinamız giriyor bizim. Onlar alacak yani. Onlar alır zaten. Cevherle falan basacağını söylüyor bu Julio. Bad shit alır mı bilmiyorum. Şu an sıralamaya girmiş mi? Burada. 7 milyon <laughs> basmış, sıfırdı bunun puanı bu arada. Yani basmış bile. Basmaya devam ediyor. Şu anda buff 10'da. Haberiniz olsun. Boşuna hızlarınızı tüketmeyin. İnşallah Ekrem de alır. İnşallah Ekrem alır hatta. Yani başka girecek varsa o da alır. Boşuna şey yapmayın yani. Üzülürüm ben eğer siz alamazsanız. Umarım herkes keyifli bir şekilde burayı bitirir. Ben şu paketleri açayım. Ondan sonra hemen ben basmaya geçeceğim. Aa bak ben rally açmışım. Okan rally'ni mi açıyorsun? Kardeşim sen zamanını değerli kullan. Git asker bas. Niye rally açıyorsun?
Boş duymasın dedim yani.
<laughs>
Basıyorum askeri de basıyorum. 30 milyona kadar çıkacağım buff bitene kadar.
Lan bir tane 2K VIP atmadı be.
Sanırım altın paketler ya son olması lazım bu. Hop 2K. Hop geldi. Hop. Gelmedi. Gelmedi. Benim hesabıma da atmadı bu arada ya. Çok berbat paketler çıktı. Yani berbat ödüller aldık. Tamam, bunların hepsi ahşap değil mi ya? Şuradaki
Şansımız hep kötü geliyor sandıklardan.
tunçla demiri de açayım. Bunları da açayım. Ahşapları videoda hiç tutmaya gerek yok. Burada bir tane de oh VIP geldi 500. Tamam. Yani arkadaşlar bunlar nereden baksanız bir 15-16 saatlik falan çekilen paketler. Dediğim gibi bugün gün içerisinde şu an zaten 6 tane mi açtık, 7 tane mi açtık, sayısını saymadım ama bugün gün içerisinde zaten bugünlük bir 12-13 tane altın sandık çekildi dediğim gibi. Ve bu yani etkinlik olduğu için bu şekilde tabi. Günlük normal etkinlik olmadan gelen altın sandıklar 2 geliyor, 3 geliyor. Bazen hiç gelmiyor. Bu şekilde devam ediyor. Özellikle bu kısmı belirtmek istedim. Hani girecek arkadaşlar varsa bu krallık için, bu bizim anakaramızda olan iki tane balina sadece bizim krallığımızdan girecek. Birinci sıradaki arkadaş zaten şeyini belli etti. Nasıl bir kişilik olduğunu belli etti. Fıs. 40 milyon gücü bastı. Bu kız arkadaşımız 35 milyon basacağını söyledi. Biz 40 milyona yaklaşacağız. Julio ve Batchit 9 milyon olmuş. Bakın şurada 2 dakika içerisinde 9 milyon yapmış bile puanını. Batchit bize bir şey söylemedi. Güç söylemedi. Julio bize bir güç söylemedi ama bu insanlar için önemli değil. Bu insanlar almak istedikleri kadar alırlar. Julio'nun dediği şu var mesela. Bir yere kadar şeyle basacağım, rezervlerle basacağım. Son gün cevherle pushlayacağım dedi. Diğeri de yapabilir bunu. Onlar paket çekiyorlar. Cevherleri zaten üzerlerinde fazlasıyla duruyor. Yani bu durumu göz önünde bulundurarak gir Baba Ekrem. Eğer elinde hız filan da yeterli şekilde yoksa yani dur. Çıkamam. En aşağı bir 25-30 milyon basamam diyorsan kesinlikle dur. En azından tutabildiklerin dursun üzerinde. Hepsini harcamamış olursun. Şimdilik burada bitiriyorum. Videoyu en son ne kadar güç bastığımızda bitireceğim. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, buff'ımızın bitmesine yok 60 dakikaya geçmedim bile.
60 dakikalık bitti mi?
Buff'ımızın bitmesine bir 2-3 dakika falan kaldı. Ben o sırada size nasıl bastığımızı göstermek istiyorum son 2 dakika içerisinde. T4'leri çevirdik genelde ama 300k falan belki biraz daha fazla. T5 bastık direkt olarak. Bu şekilde direkt T4'ten T5'e çeviriyoruz ve giden hızlarımız <laughs> bu kadar, bu şekilde gidiyor yani. Düşünün ne kadar uzun zamandır basıyoruz. Okan, son 1 dakika kaldığında da söylesene sana zahmet. Şey yapayım. Sadece T5 basacağım o sırada.
12 dakika var.
Tamam, 1 dakika kalınca söyle. 1 dakika kadar da T5 basalım direkt. Zaten çok fazla basamayız.
T4'ten T5'e inanın yani şu giden hızlar o kadar fazla ki hızlar bitmeyecek gibi geliyor. Gerçi hoş.
Buffsız bile var.
Eğitim şeyini bitirdik. Eğitim hızını bitirdik en azından. Artık yani gözlerim böyle oldu arkadaşlar ya. Şaşı olacağım yani. Oradan oraya, oradan oraya. Buraları falan hiçbirini hızlandırmayacağım. Zaten uzun bir süre. Okan bir dakika kaldı mı?
20 saniye var. Sen bir tane alay bastın ya bir dakika.
Tamam. Yok. Tamam, şimdi T5 basacağım. Yani T5 basmaya devam ediyorum. Direkt T5 basacağım. Bir dakika kadar da T5 basalım. Elim hala T4'e gidiyor. O kadar alışmışım ki.
<laughs>
Şu an tam bir dakika var.
Tamam abi. 1 milyon T5'in oluyor bu arada. Süvari.
1 milyonu geçtik diye hatırlıyorum ama.
Yo, şu an dışarıda da ordum var mı bilmiyorum. Nevski dışarıda T5'le mi gönderdin?
Var var. 200K var. Evet.
Buff bitince söyleyin abi. Hiç şey yapma. Ya, buff bitmeden 15-20 saniye önce söyle.
Son 30.
Sonra 30. Tamam. Bir kere daha basıyorum ve açlığa gerek yok. Bir kere daha T5 basıyorum. Burada bırakıyorum. Tamam. Bugünlük tamam bıraktım abi.
Son 20.
Bugünlük bu kadar. Bugünlük bu kadar. Donedüke diyeceğim ama küfretmezsen inşallah. Arkadaşlar bu arada krallık gerçekten çok bakın sıra yapmışlar. Şu gördüğünüz dükün sırası yani. 2,5 saat kadar falan elimde tuttum. Zaten arada bir ufak bir video girdim. Hem çekilen paketleri gösterdim hem güç basan arkadaşları gösterdim. Son durum bu. İşte Batshit 19 milyona kadar çıktı. Julio amca 16 milyonda bıraktı ama dediğim gibi bunlar zaten istediği zaman alabilirler bunu. Alacaklar da büyük ihtimalle. Biz 30 milyon 700 800K yapmışız. 13.9 milyondu dünkü videoyu bitirdiğimiz nokta. Bastığımız güç 13.9 milyondu. Biz buradan ne yapmışız? 16 milyon 800K. 16 milyon 800K bugün güç basmışız arkadaşlar. Elimizde kalan hızlar bu şekilde. Eğitimimiz bitti. Genel hızımız bu kadar var. Buradan şöyle bir avantajımız var. 200 yani 300K bunu bilerek bıraktık. 300K daha buradan ya T4'ü T5'e çeviririz ya da direkt 50K'lara özellikle direkt T5 basarız. Bunu ama yarına ve son güne yayacağız. Son gün işte valinin 4. aşamasına denk geliyor. Güç aşamasına.
5 milyon gibi bir sınır var orada. Tabii ki ben söyledim. Bizlerde dedim çok fazla rezerv yok. Çünkü olası bir geçme durumunda bize dedim inisiyatif kullan. Çünkü süvari oynuyoruz. Zaten piyadeyle alakamız yok. Belki o son günde bir sıkıntı olabilir. Bilemiyorum. Yani olmaz umarım. Kaynaklarımız bu şekilde bayağı azaldı gerçekten. Ve T5 bastığımız için altınımız özellikle bu kadar fazla gitti. Son durumu göstereyim ben size. Burada ne kadar var? 215K. Burada ne var? 215K T5 mi var? Evet, 215K T5 burada var. 30 saniyeye dönecek. Nelerimiz kalmış? Ne kadar ne basmışız? Burada 293K süvarimiz kalmış. Çevirebileceğimiz 167K piyademiz kalmış. 785K okçumuz kalmış. Okçuları çevirir miyim bilmiyorum. Bu saatten sonra. Ya da belki yarın da biraz biraz çevirebiliriz. Ne oldu Okan? Okan?
Efendim?
Bir şey mi dedin?
Yok, telefon çaldı benim de ondan.
He. Tamam. Senin diyeceğin bir şey var mı bu arada?
Yok, şimdilik bir şey yok yani, arkadaşlar kendine dikkat etsin.
<laughs> Kendine kanka bunu öyle bir söylüyor ki kendine dikkat etsin, vururum onları diye.
Zenit'e kazacaklar da <laughs> ya Zenit'e kazacaklar da işte yani bu şekilde birazcık tecrübeli oluyor benim gözümde.
<laughs> Ya tecrübe
Ne kadar ne kadar kaynağa ihtiyacı olması lazım.
<clears throat> çok fazla, çok fazla gerçekten. Kaynaklar işte gördünüz yaklaşık 1.6 1.5 milyon, 1.5 milyon civarındaydı. Şu anda kalan kaynağımız bu ve ikinci günü bitirdik ama şu ki elimizdeki gücün %70'ini falan bastık. Sonuçta biz 40 milyona kadar pushlayabileceğimizi belirtmiştik zaten. Daha devam edeceğiz. Elimizde hızlarımız var. Ve kaynaklarımız da bu şekilde. Tabii dediğim gibi bizler de destek atarız ve çantasında da var zaten kaynaklar. Bu yüzden çok
Ankara
sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Elimizdeki biraz hızlar biraz azalmış gibi duruyor ama hız var. Var yani. Büyük ihtimalle bütün T4'leri T5'e çeviririm. Çünkü direkt T5 basarsak hem kaynağımız çok gidiyor hem hızımız çok gidiyor. Ve bizim hesapladığımız gücü bir kenara koymuş oluyoruz yani. Bizim normalde T4'leri T5'e çevirdiğimizde 18 milyon güç almamız gerekiyor ama biz bu hesabın yanında 300, en aşağı 300K falan T5 bastık rezervlerle birlikte.
ya
Tabii ki bu hesap biraz şaştı. Açıkçası şaştı. Ama bunu yapmasaydık nasıl biterdi bilmiyorum yani. Nasıl biterdi bu hızlar, bu 11 saat 23 dakika gibi şeylerle nasıl biterdi hiç bilmiyorum. Avantajımız %15 rünün bugün bulunmasıydı. Umarım yarın da olur. Ve basmaya devam edebiliriz. Bugünlük videoyu burada bitiriyorum.
şu an
Dediğim gibi son gücümüz bugünün sıralamasının son durumu bu. Bakalım yarın ne olacak? Beni Okan bir şey diyor musun? Bir şey diyordun sanki.
Ha, ben mi?
He?
Yok ya, ben sadece elimizde 1 milyon falan daha T4 var. 6 milyon güç oradan geliyor diye söyleyecektim de.
Ya gelir gelir gelir.
Elimizde
Gelir yaparız. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın.
Yeah. Check it out.